Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda basit bir mazi fiil nasıl çekimlenir ondan bahsedeceğiz. Hatırlayacaksınız, kelimeyi üçe ayırdık. İsim, fiil ve harf diye. Fiili şöyle tanımlamıştık. Zamana ve şahsa bağlı olarak başlı başına bir anlam ifade eden kelimedir. Yani fiilde zaman vardır. Bununla beraber e, şahıs da söz konusudur. Fiil kendi içerisinde üçe ayrılır. Mazi, muzari ve emir diye. Bugün mazi fiilden bahsedeceğiz. Mazi fiil geçmiş zamandaki bir eylemi, bir iş oluşu bildiren kelimedir şeklinde tanımlayabiliriz. Nasıl çekimleyebiliriz mazi fiili? Önümüzde bir tablo var. Bu tabloyu ayrık özne zamirlerini tanıtırken görmüştük. Üçüncü şahıs, ikinci şahıs, birinci şahıs, gaib, gaibe, muhatap, muhataba, mütekellim e, kavramları var. Hatırlayacaksınız, e, ayrık özne zamirlerinin Arapçada on dört tane olduğunu söylemiştik. Türkçeden farklı olarak. Bunun sebebini iki şeye bağlamıştık. Birincisi Arapçada eril dişil ayrımı vardır. İkincisi de e, Arapçada Türkçede olmayan ikillik mefhumu vardır. Bu bilgiyi ayrık özne zamirlerinde işlettiğimiz gibi burada da işletebilirsiniz. Bakıyoruz. Ketebe yazdı o gaip. Ketebe o ikisi yazdılar. Bunu ikil için veya tesniye için kullanıyoruz. Ketebu çoğul için gaip. Gaibe sigalarına bakıyoruz. Ketebet, ketebete, ketebne. O yazdı, o ikisi yazdılar. Ketebne, onlar yazdılar. Muhatap sigalara bakıyoruz. Ketebte, ketebtume, ketebtum, sen yazdın ikinci şahıs. Siz ikiniz yazdınız ketebtume. Sizler yazdınız. Muhataba sigalara bakıyoruz. Ketebti, sen yazdın. Ketebtume, siz ikiniz yazdınız. Bayanlar için. Entu, ketebtunne, sizler yazdınız. Mütekellim e, sigalarına bakıyoruz. Ketebtu, ben yazdım. Ketebne, biz yazdık. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ikilleri görüyoruz. İkilleri görüyoruz. Bu ikillerde muhatap ve muhatabanın aynı sigada, aynı formda olduğunu görüyoruz. Ketebtume, ketebtume şeklinde.
Sıkça kullanacağımız bazı e, fiilleri burada zikretmek istiyoruz. Zehebe, nasıl çekimleriz bunu? Zehebe, zehebe, zehebu, zehebet, zehebete, zehebne, zehebte, zehebtume, zehebtum, zehebti, zehebtume, zehebtunne, zehebtu, zehebne. Celese, oturdu anlamında nasıl çekimleriz? Celese, celese, celesu, celeset, celesete, celesne, celeste, celestume, celestum, celesti, celestume, celestunne, celestu, celesne. Bir diğer fiilimiz girdi anlamında dehale, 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 dehalu, dehalet, dehalete, dehalne, dehalte, dehaltume, dehaltum, dehalti, dehaltume, dehaltunne, dehaltu, dehalne. İçti anlamında şeribe fiilini çekimleyelim şimdi de. Şeribe, şeribe, şeribu, şeribet, şeribete, şeribne, şeribte, şeribtume, şeribtum, şeribti, şeribtume, şeribtunne, şeribtu, şeribne. Ta'ibe, ta'ibe, ta'ibu, ta'ibet, ta'ibete, ta'ibne, ta'ibte, ta'ibtume, ta'ibtum, ta'ibti, ta'ibtume, ta'ibtunne, ta'ibtu, ta'ibne. Yoruldu anlamında ta'ibe. Başka bir fiilimizi çekimleyelim şimdi de. Derase. Ders çalıştı, okudu anlamında. Derase, derase, derasu, deraset, derasete, derasne, deraste, derastume, derastum, derasti, derastume, derastunne, derastu, derasne. Alime, bildi anlamında. Şimdi de bunu çekimleyelim. Alime, alime, alimu, alimet, alimete, alimne, alimte, alimtum, alimtum, alimti, alimtum, alimtunne, alimtu, alimne. Fetaha, açtı anlamında. Bunu çekimleyecek olursak. Fetaha, fetaha, fetahu, fetahat, fetahate, fetahne, fetahte, fetahtume, fetahtum, fetahti, fetahtume, fetahtunne, fetahtu, fetahne. İşitti anlamında semi'ayı çekelim şimdi de. Semi'a, semi'a, semi'u, semi'at, semi'ate, semi'ne, semi'te, semi'tume, semi'tum, semi'ti, semi'tume, semi'tunne, semi'tu ve semi'ne. Bu konumuzun öğrenme çıktısı arkadaşlar dili geçmiş zaman kipinde basit fiil çekme becerisini elde edebilmedir. Bunu iyi bir şekilde yapabilmemiz için yukarıdaki fiil çekimini üç kere defterinize yazınız. Ketebe, ketebe, ketebu şeklinde ve ezberleyiniz. Biliyorsunuz dilin bir ezber boyutu var. Diğer örnek fiillerinden üç tanesini seçerek dili geçmiş zaman olarak tüm şahıslarla çekimini defterinize yazınız. İlişkilendir, karşılaştır başlığı çerçevesinde Arapça ve Türkçedeki dili geçmiş zaman çekimini karşılaştırınız. Türkçedeki birinci tekil şahıs, Arapçada ise üçüncü tekil şahıs ile başlandığını, başladığımız zaman yazdım, Türkçede yazdım, yazdın, yazdı şeklinde. Ama Arapçada ketebe, ketebe, ketebu yazdı, o ikisi yazdı şeklinde, yani üçüncü tekil şahıs ile başladığına dikkat ediyoruz. Arapçada hem eril hem dişil hem de ikil formlar için fiil çekimi olduğunu Nun farkında oluyoruz. Anlat paylaş çerçevesine baktığımız zaman neyi görüyoruz? Arapçada dili geçmiş zamanda fiil çekimi konusunda öğrendiklerinizi arkadaşlarla paylaşınız. Bu e, beceriyi elde etmek adına arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.